Hepinize merhabalar. Renklerin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün Stitch Blind Bag yapacağım. Neden Stitch? Çünkü ben anket yapmıştım. En çok Stitch oy almış. Şöyle burada kalpli bir Stitch var. Common, Rare, Epic ve Legendary var. Legendary çıkmasını ben çok istiyorum. Açalım. Şuradaki boşluktan açalım geri kalanını. Bakalım bize ne çıkacak. Rare. Yani o kadar da iyi şey değil bu. Ama yine de bakalım. İki tane Rare paketimiz var. Öbürü de burada. İlk hangisini açsam? İlk bunu açacağım. Bunun içinden Stitch'li bir ayraç çıkıyor. Şeffaf ayraç. Şöyle Stitch yazıyor. Pembe Stitch peluşunun başı ve yine bir Stitch yazısı var. Stitch'i ben filmine göre yaptım bu sefer daha çok. Ankette peluş halini yayınlamıştım ama filmine de yer verdim. Burası hala yapıştırıcılı mı? Şöyle geniş açılı alınca yine oldu. Ve Stitch'li bir yazı tahtası var. Bunu da hemen test edelim. Yazılıyor, siliniyor. İçinden çıkanlar bu kadardı. Bir sonraki blind bag hangi temada olsun yorumlara yazabilirsiniz.